Merhaba arkadaşlar. Bugün kamuda mesai saati değişir mi? Bundan bahsedeceğim. Özellikle memur adayları bu videoyu izlemesini tavsiye ediyorum. Aday memurların özellikle. Ben 6 senedir, yani neredeyse yaklaşık 6 yıldır devlet memuruyum. Memurlar çalışıyorum. İşte bu kamuda esnek mesai getirirler mi? Bundan bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Yani şimdi Bakanlığın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, yani bu özel sektörde bazı mesleklerde böyle saat, yani verimliliği artırmayı, bu saatleri, mesai saatlerini biraz da düşürmeyi bazı mesleklerde, yani her meslekte böyle yapmıyorlar. Bazı mesleklerde yani mecburen daha uzun süre çalışmak zorunda. Belli mesleklerde böyle bir, şu an düzenleme ne aşamasında tam bilmiyorum ama yani bakanlığın böyle bir çalışması var. Şimdi ben bu, yani kamuda bunu getirirler mi, bundan bahsedeceğim, söz edeceğim. Yani aslında bence bana kalırsa getirmeleri lazım. Yani bu 8-5, yani 8'de başlıyor, iş başı 5'e bitiyor. Bir saatlik ara. Yani bu esnek hale getirmesi verimliliği artıyor, iş verimi artıyor. Şimdi öbür türlü iş yerinde mesela ben evrak kayıtta çalışıyorum. Yani evrak gelmiyor. Bazen yani sıkılıyorum orada. Bazen artı artıya geliyor. Yani böyle, yani affedersin, boş boş oturuyorsun orada. Yani hiç çalışmıyorsan yattığın yerden para kazanıyorsun gibi bir durum oluyor. Yani dolayısıyla yani en azından bu çalışma saatlerinde bir esneme yapılsa, yani bu 8 saatlik ücretli bir esneklik yapılsa, yani bakanlık bence bunun kamuda gerçekleştirmesi lazım yani. Niye bu konuda bir çalışma yapılmıyor onu da anlamış değilim. Yani en azından verimliliği artır, iş verimi artır. Yani işler daha verimli olur. Hatta belki ileride önümüzdeki yıllarda belki hibrit çalışma sistemi gelebilir. Kamuda bazı yenilikler olabilir. Efendime söyleyeyim. Yani bakanlığın bu yönde burada tabii çalışma yapması lazım. Yani haftada 5 gün yerine 4 gün, 4 gün çalışıp bir gün dinlenme gibi böyle esnek çalışma gelebilir yani. Hem insanlar daha rahat eder, yani yaşam koşulları, hayat koşulları biraz daha iyileşir. Yani bunu yapmaları lazım yani bence. İşte efendime söyleyeyim. Yani böyle bir çalışma yapması lazım. Yani bunu niye böyle bir durum var onu da anlamış değilim. Efendime söyleyeyim. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Hepinize iyi geceler diliyorum.